Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size FIFA'da top sektirmeyi göstereceğim. Bakın. Kuş seslerim size kadar geliyor büyük ihtimal. Arkadaşlar bu şekil top nasıl sektirilir? Oyunu oynarken ki bence muhteşem bir görüntü. Şimdi bu hareketi arkadaşlarınız ile oynarken yaptığınızda size ayrı bir hava katar. Tabii atağa çıkarken çok yapmayın. Şimdi arkadaşlar bu hareketi R iki L iki'yi kullanarak yapıyoruz. Daha ben bunu size görselde göstereceğim arkadaşlar. Şöyle R iki L iki'ye devamlı basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Muhteşem bir şey ya. Ben kankilerimle oynarken bunu çok yapıyorum. Hatta böyle atağa giderken yapıyorum. Böyle ceza sahası içinde falan. Bayağı bir şaşırıyorlar. Golün güzelliğini gördünüz mü? Topu sektirdim ve yapıştırdım. Siz de arkadaşlarınıza bu şekil hareketler yaparak gol atmak istiyorsanız kanalımı takipte kalın arkadaşlar.